Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin en güzel bölüm sahnelerinin yeni bir videosuyla geldi arkadaşlar. Merakla izlediğiniz, her bölümünü merakla beklediğiniz dizimizin muhteşem dizilerinin en güzel sahnelerini sizlerle paylaşmak istedim ve beğeneceğinizi umdum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel görüntüleri Ortaya Karışık kanal olarak sizlere sunmaya devam edeceğim. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.